Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir o kadar ve çok güzel bir tane daha videodayız. Arkadaşlar şimdi videomuzun konusunu anlatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada bir tane sandığımız var. Fakat ben sürprizlerle bir dolu insanım ve sandığı açtığımda bir tane mod yükledim ve içinde bu T N T'ler var. More Than T N T modunu yükledim. Şimdi sandığı açıyorum ve buradaki T N T'lerin hepsini bu videomuzda şimdi burada deneyeceğiz arkadaşlar. Fakat bundan önce, bunları denemeden önce lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. yüz aboneye geçtik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hedefimiz bin abone. Bunu yapabileceğimize inanıyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi en baştan şöyle T N T'lerimizi almaya başlayalım. Tamamdır. Çakmağımız da yanımızda. Böyle Sonic T N T diye bir şey var. Bunu bir tane domuzun yanında patlatayım. Aynen şurada patlatıyorum. Warden'a da benziyor birazcık. Warden'ın şeyi. Sonic T N T dedi. Oo evet, bu Warden'da vardı herhalde. Warden'da vardı. Vardım. Bugün vardın, yarın yoktun. <laughs> Neyse. Ear Kuti Quake. Bu neydi be? Ear T H Quake T N T söyleyemedim. Neyse patlattım. Oo bu ne? Bu ne be? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Ee, bir şey olmadı. Ekran sallanıyor. Ee, bir şey olmadı. Bir şey olmadı ki. Burayı ben kırdım. Başka hiçbir şey olmadı. Allah Allah. Tekrar bir patlatalım. Ne oldu? Ekran sallanıyor ama ben anlamadım. Allah Allah. Tavuğun yanında patlatalım. Allah Allah, bir şey olmadı. Ha, herhalde deprem yaratıyor, bakalım. Oo, tavuk öldü. Deprem yapıyor herhalde. Neyse, e, bu ne? Lucky T N T. Bakalım. Uzakta birazcık patlatayım. Bu büyük bir şey olabilir. Burada ben varım orada. Aa, benim kafam. Kafamı koymuşlar. <laughs> Neyse. Patlattım. Allahu Ekber. Bu ne lan? Bu ne? Sonic T N T, Lucky T N T, Bal blok, petek blok, derin taş, sedefli kurbağa ışığı, çarpık hif. Allah Allah, ödül mü veriyor acaba? Tekrardan bir patlatalım. Hep ödül mü veriyor bu? Bizim sandığımız da orada, neyse.
Ne oluyor lan? Ya. <laughs> Allah'ım ya. Cezaları da varmış, bunu gördük. Sırada Creepet T N T. O Creeper. Ne o, polis T N T'si mi ya arkadaşlar? Oo. Bayağı bir alan kapladı. Tamam. Toksik T N T. Toksik. Şüpheli. Neyse. <laughs> Patlattım. O. O. Doluyor. Pardon, iniyor. Oo, zehir salgılıyor. O bu ne? Aa bakın bana da özellik geldi. Şurada sağ tarafta. Neyse. Bayağı bir alan patlattı ama neyse. Sırada Nether T N T. Oo, Nether sevdiğim. Nether sev Oo, Blaze mi çıkarıyor acaba her yere? Haydi bismillah. Oo, baya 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 iyi ha. Kullandığımız T N T'leri bir atayım. Hepsini şöyle aşağıya atıyoruz. Tamamdır. Evet. Şimdi Ultra T N T. Oo, Ultra. Bakalım ne olacak. Patlattım. O. O zaman sayıcı da var. Ama gözükmüyor öyle sayı. Oo. Katman kayasını delen bir şey var mıdır acaba? <laughs> Kafamda böyle bir soru oluştu ama neyse. Bu ne? Lava T N T. Lava mı sıçratıyor acaba? Bizim sandık yanmaz değil mi? İnşallah yanmaz. Oo, yanar da. İçinde bir şey var mı ödül falan? Bak içinde bir şey. <laughs> Hep ödül bekliyorum ben zaten. Bekle, kullandığımız eşyaları şöylemesine atalım. Okey, lava attık kullandığımız eşyaları. Sıradaki eşyalarda sıra. Alalım şöyle Disco T N T falan filan, bayağı değişik şeyler var. Oo, Colossal T N T diye bir şey de var arkadaşlar. O zaman ben bunu burada ne T N T? Healing T N T. Aa, bu iyileştirme mi? Artı var ama aa, evet. Can veriyor herhalde. Disco T N T. O kadar da bence yani Allah sandığa yakın yaptık ama inşallah bir şey olmaz. Woo! Let's go party. Neyse. Bu mu? Disco yapıyormuş. Roket T N T. Aa, bunun üstüne de koyabiliyor muyuz? Ah be, koyamıyormuşuz. Oo! Oo! Oo, gidiyor, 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 gidiyor. Oo, havada patladı ha. Gayet iyi. Shockwave, Shockwave. Allah, fazla koyduk birazcık, bir dakika. Heh, tamam.
Shockwave T N T. Oo, dönüyor, dönüyor, dönüyor. Woohoo! Koyun öldü. Gravity T N T. Sandığa yakın yapmayayım da. Heh, şuradaki. Şuradaki eleman bize yardımcı olur. Gravity T N T. Patla patla patla. What? Bekle. Oha! Bir dakika. Biz bunu uzaya kadar uçarız. Bayağı iyi. Oo. Proxy T N T. Proxy. Tahmin yapabilirim arkadaşlar. Şu anda videoyu durdurup yorumlara tahmin yapın. Benim tahminim şu arkadaşlar. Yalnız benim tahminimi kopyalamayın, kopyalamayın. Böyle büyük bir tane çukur açacak. Sonra bu etrafındaki T N T'ler etrafa yayılacak. Bence. Bana göre yani. Siz de videoyu durdurup ta- tahmin yazın. Vallahi öyle bu arada. Gerçekten öyle yani. Evet. Bu ne? Polar T N T. Burada yapayım. O kadar da büyük değildir bence ya. Yaptım. Bakalım ne olacak. Lan. Oha. Oo, donduruyor. Ben bunu benim işine sokamadı. Beni buraya sokamadı. Neyse. Oo, bu ne? Implosion T N T. Bir aha. Gel bakalım. Kurban. Lan yapma oğlum. Bu neymiş bir bakalım. Oo, oha, oha, o buzdaki. Oğlum bu ne? Kara delik mi bu? Çok iyiymiş. Tamamdır. Buradaki T N T'ler de bitti. Son bir tane T N T kaldı. Onu da arkadaşlar en sona sakladım. Oyunun en iyi T N T'si diyorlar yani. Modda yorumlarda yazdığına göre. O zaman bakalım ne kadar iyiymiş. Koles, kole, oha bu ne lan? Oğlum benden büyük lan bu. Bekle uzaklaşalım birazcık. Oha benden daha uzun. Şöyle bakalım. Benimle neredeyse eşit boyda arkadaşlar. Öf, manzaraya gel be. Neyse. <laughs> Bu ne? Patlattım Allah. Koyun! Koyun kaç! Koyun kaç! Koyun kaç! Kaç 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 kaç. Ee, bir şey olmadı. Oha! Oha! Bu ne lan? Bu ne?
Bu ne? Buraya yazı mı yazdı bu? Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oha! Bizim sunucudan daha büyük lan bu patlama. Başka T N T var mı? Aa bakın burada bir tane daha T N T'miz varmış. Bu ne? Trouble T N T. Aa şey şey T N T'si bu. Dynamite. Brawl Stars oynayanlar bilir. Neyse attık. Nasıl lan? O arka... Lan Bedrock'ı deldi. Bedrock'ı. Yani sürekli atayım. O Bedrock'ı deliyor bu da. Bedrock deliyor ya. Hangi T N T daha güçlü diye size soruyorum arkadaşlar. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok fazla seviyorum. O zaman Emirhan C T N kapanışı yapalım. Emirhan C T N kapanışı. Evet. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ve Cere Cerenimo. Oo, beni nereye attı be? O zaman hadi bakalım Cerenimo arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Cerenimo.